Ve bu tarafta da Doğal Tarih Müzesi'nin en yeni eseri yer alıyor. Buzul çağından kalma gerçek bir sivri dişli kaplan. Onu bu buz bloğunda muhafaza edebilmek için dört mini buzdolabının gücünü kullanıyoruz. Ve biz müze içinde çalışanlar buna soğukkanlı gerçek diyoruz. <laughs> Biliyor musunuz, bu kaplan o kadar yaşlı ki hayatta olduğu yıllarda ve gerçekten abartmıyorum, Transvil'in en büyük ağacı yalnızca minik bir fidanmış. Ve ben bu gerçeğe fidanılır gibi değil diyorum.
<laughs> Kimin umurunda, muhteşem bir espriydi.
Evet, kesinlikle.
<laughs> Buttercup, çektiğiniz bu video gerçekten acayip komikmiş.
Ha?
Hapşırma.
Hapşı!
<laughs> Muhteşem.
Çünkü ben muhteşem biriyim.
Videoyu beğendiysen babasına teşekkür et. Onu filme alan oydu.
Bravo, harikasın. Teşekkür ederim. Eğlenmek için yaptım.
Vay canına. Eğlencen fenomene dönüştü. Huysuz kediden bile çok daha fazla takipçiye ulaştın.
Ama o bütün zamanların en meşhur kedi videosu.
Biliyor musun? Eğer buna devam edersen çok ünlü bir yönetmen olursun.
Yönetmen mi?
Hey Bubbles! Oh, şey sen benim en sevdiğim yönetmensin.
Aynı anda hapşırma kardeşliği hayatımı değiştirdi.
Hey Bubbles, apandisit izimi imzalar mısın?
Ha.
Vay canına, gerçek baloncuklarla imzaladın.
Ah, İnsan ünlü bir yönetmen olunca kalem bulmakla neden uğraşır ki?
Hey ufaklık, müze kapandı. Eve gitmek zorunda değilsin ama burada da kalamazsın. Aha evet, Angela hala formunda. Woo, woo.
Profesör, ışığı o tarafa çevirme. Tamam, oldu. Biraz daha sağ. Evet, şimdi oldu.
Neler oluyor?
Ha, oyuncularım. Aynı anda hapşırmak kardeşliğinde yarattığınız etkiyi bugünkü videoda da yaratmanızı istiyorum ben.
Ah, bunu şimdi mi yapacağız?
Bunlar da metinlerimiz.
Burada benim Mac Murphy'ın adında bir beyefendi oynadığım yazıyor.
Evet, buna rol yapmak denir Blossom.
Ama bir öncekinde rol yapmıyorduk Bubbles. Sadece aynı anda hapşırdık. Sadece bir kazaydı.
Sen de hiçbir şey yönetmedin. Şansa yaver gitti ve telefonuna kaydettin.
Şans mı? Yoksa bunu o anı ne zaman, neden ve nasıl kaydetmem gerektiğini bilerek mi yaptım acaba?
Şanstı.